Fonksiyonumuzun ekstremum noktalarının apsislerini türev ile yakalayacağımızı biliyoruz. Hemen bir f türev x'e hesaplayalım. Bölümün türevi yapacağız. Payın türevinden 2x eksi 3 gelir. Bunu paydayla x artı 1 ile çarparız. Eksi paydanın türevinden 1 gelir. Bunu da pay kısmı olan x kare eksi 3x ile çarparız. Paydamıza x artı 1'in karesini yazarız. Burayı 0 yapan x değerleriyle ekstremum noktalarımızın apsislerini yakalayabiliriz. Tabii ki buranın 0 olması için pay kısmının 0 olması gerekir. Yani biz burada paya odaklanmış olacağız. 2x eksi 3 ile x artı 1'i çarptığımızda 2x kare artı 2x eksi 3x'ten eksi x eksi 3 gelmiş olur. Eksi 1'i dağıttığımızda ise x kare eksi 3x'e eksi x kare artı 3x'in geleceğini görüyoruz. Bunu 0'a eşitleyeceğiz. Burada 2x kare eksi x kareden x kare gelir. Eksi x artı 3x'ten artı 2x gelir. Bir de eksi 3'ümüz var. 0 eşitledik. Çarpanları ayırdığımızda x artı 3 çarpı x eksi 1'i elde etmiş oluyoruz. Burayı sıfırlayan x değerleri eksi 3 ve 1 olarak gelecektir. Hemen eksi 3 ve 1 ile şöyle tablomuzu oluşturalım. Bunlar türevimizi sıfırladı. Türevimizde x karenin katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladık. Eksi dedik, artı dedik. Pozitif olduğumuz yerlerde asıl fonksiyon artan, negatif olduğumuz yerlerde asıl fonksiyon azalan geldi. O zaman eksi 3'te bir yerel maksimum, 1'de de bir yerel minimum yakaladığımızı görüyoruz. Hemen bunların değerlerini bulmak için asıl fonksiyonu kullanalım. F eksi 3 dediğimizde eksi 3'ün karesi 9. Eksi 3 kere eksi 3'ten artı 9 bölü eksi 3 artı 1'den eksi 2 gelir. Bu da bize eksi 9'u verecektir. Yani yerel maksimum noktamız eksi 3 virgül eksi 9 olarak gelmiştir. Bir de neyi bulacağız? F1'i bulacağız yerel minimum noktamız için. Bu da bize 1 eksi 3 bölü 2'den eksi 1 vermiş olur. Yani 1 virgül eksi 1 noktası da yerel minimum noktadır. Bunların arasındaki uzaklığa k dersek onu da analitikteki iki nokta arası uzaklıktan yapacağız. Karekök içinde y'lerin farkının karesi. Eksi 9 eksi eksi 1'den eksi 9 artı 1 yani eksi 8 gelir. Eksi 8'in karesi. Eksi 3 eksi 1'den eksi 4 gelir. Bir de eksi 4'ün karesi diyeceğiz. Buradan da 64 artı 16 80. Kök 80'den de 4 kök 5'e ulaşırız. Doğru cevabımız da E şıkkı gelmiş olur arkadaşlar. Aslında P noktasının yani 0'a 0 noktasının y eşittir 4 eksi x doğrusu üzerindeki herhangi bir noktaya olan uzaklığı üzerinden yorum yapacağız. Biz bunun en az olmasını istediğimiz için bu uzaklığın dik uzaklık olması gerekecek. Yani 0'a 0'dan bu doğruya şöyle dik çekeceğiz ve bu dik uzunluğu bulduğumuzda sorumuzu çözmüş olacağız. Analitik bilgilerimiz iyi ise noktanın doğruya uzaklığını kullanarak da sorumuzu çözebiliriz. Peki türevle alakası ne? Şöyle düşünelim. Mesela biz bu doğrunun üzerinden bir nokta alalım. Burası da A noktası olarak gelsin. Şimdi A noktasının birinci bileşeni olan apsisi olan değerimizi x olarak seçtiğimizde y'miz de 4 eksi x olarak gelecektir. Yani ikinci bileşenin de 4 eksi x olması gerekir. Şimdi biz 0'a 0 noktasıyla X virgül 4 eksi x noktası arasındaki uzaklığı hesaplayacağız. Bunun bize verdiği ifadenin minimum olduğu durumu yakalamaya çalışacağız. İki nokta arası uzaklığı nasıl hesaplıyorduk? İşte apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi, bunları toplamanın karekökü. O zaman x'ten, şuradaki x'imizden buradaki sıfırı çıkarttık. X eksi sıfırdan x geldi. X'in karesi artı 4 eksi x'ten buradaki sıfırı çıkarttık. 4 eksi x geldi. 4 eksi x'in neyin diyeceğiz? Karesi diyeceğiz. Bunların toplamının karekökü. Biz bunu bir fx ile göstermiş olalım. Fx'in minimum olduğu durumu yakalamaya çalışacağız. O zaman türevi üzerinden yorum yapmaya çalışacağız. Şunu hatırlatmak istiyorum. Karekök içinde bir gx fonksiyonu verildiğinde biz bunun türevini aldığımızda g'nin türevi x bölü 2 karekök içinde gx geldiğini biliyoruz. Hani türevimizi sıfır yapan yerleri bulacağız. Oradan işaret tablosuyla minimum olduğumuz apsisi yakalamaya çalışacağız. Bu durumda türevimizi sıfır eşitlediğimizde burayı sıfır yapan değerleri aslında g türevi x ile yakaladığımızı görüyoruz. Çünkü ifademizin sıfır olması için pay kısmının sıfır olması gerekir. Pay dediğimiz kısım, yani g türevi x aslında karekökün içindeki kısımdır. Yani biz karekök içindeki fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitleyerek burada işaret tablomuzu ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. O zaman doğrudan şu iç kısma bir odaklanalım. X karenin türevinden 2x gelmiş olsun. Artı 4 eksi x'in karesinin türevini aldık. Şimdi 2 başa geldi. 4 eksi x deyip kuvvetimizi 1 yazdık. Bir de parantez içindeki 4 eksi x'in türevinden buraya ne gelmiş olacak? Eksi 1 gelmiş olacak. Türevi kaça eşitleyeceğiz? 0'a. Burayı düzenleyelim. Buradan 2x gelmiş olur. 2 kere eksi 1 eksi 2 yapar. Eksi 2 ile 4 eksi x'i çarptığımızda eksi 2 çarpı 4'ten eksi 8, eksi 2 çarpı eksi x'ten de artı 2x gelecektir. Bunu da 0 eşitlemiş olacağız. Buradan 4x eşittir 8'den x'imizin kaç geldiğini görüyoruz. 2 geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Demek ki biz burada minimum değer için x yerine kaç vermeliyiz? 2 vermeliyiz. Hani tablo yaparak da ne yapabiliriz? Görebiliriz. Şimdi burada hani 4x eksi 8 elde ettik ya. X'in katsayısı pozitif olduğu için artıyla başladık. Buraya da eksi geldi. Azaldık, arttık. İşte minimum değer için x yerine 2 yazmamız gerektiğini ne yapmış oluyoruz? Görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi uzaklığı veren fx'te x yerine 2 yazarak sonucumuzu bulmuş olacağız. Bu da karekök içinde 2'nin karesi 4 artı 4 eksi 2 yine 2'nin karesi 4. Yani karekök 8'den bize 2 kök 2'yi verecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı 2 kök 2 olması gerekir. Ama dediğim gibi temel mantık noktanın doğruya uzaklığı. Onu da bir hatırlayalım.
Burada doğrumuzu nasıl yazacağız? Y artı x eksi 4 eşittir 0 doğrusu olarak yazacağız. 0'a 0'ın y artı x eksi 4'e olan uzaklığını buluyoruz. Öncelikle mutlak değer içinde 0'a 0'ı doğrumuzda yerine yazıyoruz. X yerine de 0, y yerine de 0 verdiğimizde 0 artı 0 eksi 4'ten mutlak değer eksi 4 gelir. Bölü paydamıza da x'imizin ve y'imizin katsayılarının karelerinin toplamının karekök içindeki hali. Yani 1'in karesi 1, 1'in karesi 1, topladık 2, karekök 2'yi yazmış oluyoruz. Noktanın doğruya uzaklığı formülü arkadaşlar. Bu da bize 4 bölü kök 2'yi verecektir. 4 bölü kök 2 de kök 2 ile genişletirsek 4 kök 2 bölü 2'den bize 2 kök 2'yi verir. Yani doğru cevabımız yine B şıkkı gelmiş olur arkadaşlar. Görselde bize verilen yamuğun alanını en fazla olacak şekilde yakalamaya çalışacağız. Burada BD'miz yani yüksekliğimiz 2 olarak verilmiş. AC de CD'ye eşit olarak verilmiş. Buradaki AC uzunluğunu x olarak aldığımızda CD'miz de x olarak gelecektir. Yamuğun alanında alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 diyoruz. Bakın alt tabanımız x. Yüksekliğimiz de 2 belli. Üst tabanı da x cinsinden yakalayıp x'e bağlı bir alan hesabı yapacağız. X'e bağlı oluşturduğumuz ifadeyi fx diyeceğiz. O fx bize alanı verecek ve o fx'in maksimum olduğu durumu yakalamaya çalışacağız. Peki üst tarafı yani AB'yi x'e bağlı nasıl elde ederiz? Bence burada A'dan tabana şöyle bir dik çekmiş olalım. Burada dik aldığımızda karşılıklı paralellikler gelecektir. Karşılıklı paralelliklerden ötürü karşılıklı uzunluklar da birbirine eşit gelmiş olur. Şuraya biz E noktası dediğimizde BD'miz 2 ise AE'miz de 2 olarak belirlenir. Şu içini maviye taradığım üçgende alt taraftaki CE uzunluğunu Y olarak alırsam CD'nin tamamı X'ti. Y'si buradaysa sağ tarafa X eksi Y kalır. Karşılıklı uzunluklar birbirine eşit gelecekti. Az önce söylemiştik. O zaman ED X eksi Y ise AB'miz de X eksi Y olarak gelecektir. Şimdi biz burada x eksi y'yi bulacağız. Yani y'yi x cinsinden yazmaya çalışacağız. İçini maviye taradığım üçgende Pisagor yapalım. Ne diyeceğiz? X'in karesi eşittir y'nin karesi artı 2'nin karesi. Y'yi çekiyoruz. O zaman y'nin karesi eşittir x kare eksi 4 dedik. Buradan da y'mizi karekök içinde x kare eksi 4 olarak bulmuş oluruz. O zaman x eksi y'miz yani üstteki kenarımız ne olarak gelecektir? X eksi karekök içinde x kare eksi 4 olarak gelecektir. Şimdi alanımızı bir hesaplayalım. Alt tabanımız x geldi. Üst tabanımız x eksi karekök içinde x kare eksi 4 geldi. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik 2 bölü 2 dedik. Bunu fx ile gösterelim. Bu bize alanı versin. Şu ikiler gittiğinde fx'imizin ne geldiğini görüyoruz. X artı x'ten 2x eksi karekök x kare eksi 4 geldiğini görüyoruz. İşte fx'in maksimum en fazla olmasını istiyoruz. Bunu türevi yardımıyla yakalamaya çalışacağız. Şimdi bir f türev x'e geçiş yapalım. 2x'in türevinden 2 gelmiş olur. Şimdi karekök içinde x kare eksi 4'ün türevini alacağız. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Karekök içinde gx'in türevini aldığımızda iç kısmın türevi pay kısmına geliyordu. Alt tarafa da 2 karekök içinde gx'i yazıyorduk. O zaman burada eksimizi yerleştirdik. İç kısımda x kare eksi 4 var. Türevini aldığımızda 2x gelir. Paydaya da 2 karekök içinde x kare eksi 4 yazmamız gerekir. Burayı kaça eşitleyeceğiz? 0'a eşitleyeceğiz. Şuradaki ikiler gitsin. Elimizde ne kalacaktır? 2 eksi x bölü karekök içinde x kare eksi 4 kalacaktır. Ne yapacağız? Paydamızda 2'yi çarpacağız. Bundan x'i çıkartacağız. Bu bize 2 karekök içinde x kare eksi 4 eksi x bölü karekök içinde x kare eksi 4'ü 0 eşit olarak verecektir. Tabii ki buranın 0 olması için pay kısmının 0 olması gerekir. Pay kısmını 0 gibi düşündüğümüzde eksi x'i karşıya gönderirsek 2 karekök içinde x kare eksi 4 eşittir x gelmiş olur. Her tarafın karesini aldığımızda 4 çarpı x kare eksi 4 eşittir x kare gelir. Düzenlemeye devam edelim. 4x kare eksi 16 eşittir x kareyi elde ederiz. Buradan da 3x kare eşittir 16'yı elde etmiş oluruz. 3x kare 16 ise x karemiz 16 bölü 3'tür. X'imiz de artı eksi 4 bölü kök 3 olarak gelmiş olur. Tabi işaret tablosu yapabiliriz. Artı eksi artanlık azalanlık diye bakabiliriz ama zaten x'imiz bir uzunluktu. Eksi 4 bölü kök 3 olamaz. Demek ki burada x'i bizim artı 4 bölü kök 3 almamız gerekir ki maksimum alana ulaşmış olalım. Hemen burada x gördüğümüz yere artı 4 bölü kök 3'ü yazalım. 2 ile 4 bölü kök 3'ü çarptığımızda 8 bölü kök 3'ün geldiğini görüyoruz. Eksi karekök içinde zaten x kareyi biliyoruz. 16 bölü 3'tü. Ne yapacağız? 16 bölü 3'ten 4'ü çıkartacağız. 16 bölü 3'ten 4 çıkınca 12 bölü 3 kalmış olur. Pardon, 4 bölü 3 kalır. Çünkü 3 kere 4 12. 16'dan 12 çıkınca 4 bölü 3 gelir. 4 bölü 3 de karekök dışına 2 bölü kök 3 diye çıkacaktır. O zaman ifademiz 8 bölü kök 3 eksi 2 bölü kök 3 gelmiş olur. Paydaları aynı. Payların farkını aldığımızda maksimum alan değerimiz olarak 6 bölü kök 3'ü bulmuş oluruz. Kök 3'le genişlettiğimizde bu bize 6 kök 3 bölü 3'ü yani 2 kök 3'ü verecektir. Doğru cevabımızın A şıkkı 2 kök 3 gelmesi gerekir. Soruda bize verilen 4 eksi x kare parabolü y eksenine göre simetrik olan tepe noktası y ekseni üzerinde bulunan bir paraboldür. Burada dikdörtgenimizin de bir kenarı x ekseni üzerinde verilmiştir. Bu kenarının karşısındaki BC kenarı da iki taraftan parabolümüze teğet olacak şekilde verilmiştir. Bu durumda dikdörtgen de aslında parabol gibi y eksenine göre simetrik olacak şekilde yerleştirilmiştir diyebiliriz. Yani şuradaki parçaların uzunlukları birbirine ne gelmiş olur? Eşit gelmiş olur. Dikdörtgenden ötürü şurada 90 derecemizin olduğunu biliyoruz. Burası da bize 90 dereceyi verecektir. Mesela biz burada A noktasının apsisini K olarak aldığımızda bu K değeri aynı zamanda oradaki diklerden ötürü B noktasının da apsisi olarak gelir.
K'nin paraboldeki görüntüsüne baktığımızda parabolde x yerine k yazarsak 4 eksi k'nin karesini elde ederiz. Aslında B noktasının ordinatını bulmuş oluruz. Burası da 4 eksi k kare olarak gelecektir. Yani B noktası aslında k virgül 4 eksi k kare noktasıdır. Buradaki 4 eksi k kare aynı zamanda dikdörtgenin şu dik duran kenarında bize verecektir. Daha doğrusu dikey duran diyelim. Burasının uzunluğu o zaman ne olarak gelmiştir? 4 eksi k'nin karesi olarak gelmiştir. Şimdi A noktasının apsisine k dediğimiz için orijinden A'ya kadar olan mesafe k kadardır. Aynı mesafe burada olduğu için DA dediğimiz dikdörtgenin yatay duran kenarı da 2K birim gelmiş olur. Dikdörtgenin alanının en fazla olmasını istiyoruz. Hep K'ye bağlı olarak yazdık uzunlukları. O zaman oluşturacağımız fonksiyona fk diyelim. Fk eşittir dediğimizde dikdörtgenimizin bir kenarı 2K, 2K'yi yazıyorum. Diğer kenarı da 4 eksi k kare olduğu için fk yani dikdörtgenin alanını veren fonksiyon 2K çarpı 4 eksi k kare olarak gelmiş olur. Biz burada fk'yi düzenlediğimizde eksi 2 tane k'nin küpü artı 8k'yi elde ederiz. İşte biz bunun maksimum olmasını istiyoruz. Burayı maksimum yapan k değerlerini nereden yakalayacağız? Türevden yakalayacağız. Hemen f türev k dediğimizde k'ye göre türev alırsak eksi 6 tane k'nin karesi artı 8 eşittir neyi elde etmiş oluruz? 0 elde etmiş oluruz. Tabii biz burada 6 tane k karenin 8 geldiğini, k'nin karesinin 8 bölü 6 olduğunu yani 4 bölü 3 olduğunu, dolayısıyla k'nin de artı eksi 2 bölü kök 3 geleceğini söyleyebiliriz. K dediğimiz burada aslında hani pozitif tarafta seçtiğimiz için 2 bölü kök 3 olarak gelecektir. Negatif taraf üzerinden gitseydik de eksi 2 bölü kök 3 gelecekti. Sonuçta koordinat olarak aldığımızda hesabımızı yaptığımızda şurada k kareyi kullanacağımız için bir sıkıntı olmayacaktır. Yani biz burada k'yi 2 bölü kök 3 de alabiliriz. Eksi 2 bölü kök 3 de alabiliriz. Bu bizi maksimum alana götürmüş olacaktır. O zaman hemen şurada k gördüğümüz yere 2 bölü kök 3'ü yazalım. 2 çarpı 2 bölü kök 3 demiş olduk. Çarpı 4 eksi k karede 4 bölü 3'tü. Buraya da 4 bölü 3'ü yazıyorum. Buradan 4 bölü kök 3 çarpı 3 kere 4 12, 4 çıkarsa 8 bölü 3 gelmiş olur. Burası da bize 4 kere 8'den 32 bölü neyi verecektir? 3 kök 3'ü verecektir. İşte bu dikdörtgenin maksimum alanıdır. Peki bizden ne istenmişti? X'in hangi değeri için buradaki dikdörtgen alanı maksimum olur? Dediğimiz gibi 2 bölü kök 3 için de eksi 2 bölü kök 3 için de maksimum olur. Ama zaten B noktası üzerinden yorum yaptırdığı için B noktası da birinci bölgede olduğu için bizim burada K'mizi yani B noktamızın apsisini 2 bölü kök 3 olarak almamız gerekir. Doğru cevabımız burada A şıkkı olarak gelmiştir.
Verilen görselde orta kısımda noktalı noktalı olarak çevrelenmiş dikdörtgenin alanının 24 cm kare olduğu söylenmiş. O zaman şuradaki yatay kenarımızı x olarak alsak, dikey kenarımızda 24 bölü x gelmeli ki x ile 24 bölü x'i çarptığımızda alanımız 24 olarak ne yapmış olsun? Gelmiş olsun. Biz siyahla çevrelenmiş büyük dikdörtgenin alanını yakalamaya çalışacağız. Bakın burada sağ tarafta ve sol tarafta birer santimetrelik uzunluklar var. O zaman biz burada büyük dikdörtgenin yatay kenarına baktığımızda aslında şuradaki x'e bir sağdan bir soldan 2 eklemiş oluruz. Burası bize x artı 2'yi verir. Dikey olarak baktığımızda ise şimdi burada 24 bölü x'e sahibiz ama üstten 1,5 alttan 1,5 eklediğimizde büyük dikdörtgenin dikey kenarı da 24 bölü x artı 2 tane 1,5 yani 3 olarak gelecektir. O zaman büyük dikdörtgenin alanını bize veren fonksiyonu fx ile gösterdiğimizde yatay kenarımız x artı 2 gelmiştir. Dikey kenarımız da 24 bölü x artı 3 olarak gelmiştir. Biz bu çarpımın minimum olmasını istiyoruz. Burayı minimum yapacak x değerini yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Yine türevden faydalanacağız. Yani buranın türevini alarak ilerlemiş olacağız. Ama öncelikle şöyle dağıtabiliriz. Hani x'i şöyle dağıttığımızı düşünürsek x çarpı 24 bölü x'ten x'ler gider 24'ü elde ederiz. X çarpı 3'ten 3x gelmiş olur. 2 çarpı 24 bölü x'ten 48 bölü x gelmiş olur. 2 kere 3'ten de 6 gelecektir. Yani düzenlediğimizde 3x artı şu 48 bölü x'i 48 çarpı x üzeri eksi 1 olarak yazıyorum. 24 artı 6'dan da 30'u elde etmiş oluyorum. İşte bu bana alanı veren fonksiyondur. Ben türev yardımıyla burayı max minimum yapacak x değerini bulacağım ve daha sonra bu fonksiyonu da yerine yazacağım. Şimdi f türev x'i bir hesaplayalım. 3x'in türevinden 3 gelmiş olur. 30'un türevi zaten 0 gelir. 48 çarpı x üzeri eksi 1'in türevini alıyorum. Eksi 1 başa geldiğinde 48 çarpı eksi 1'den eksi 48 çarpı deriz. X üzeri kuvveti 1 düşürüp eksi 2'yi elde etmiş oluruz. Türevi ne yapacağız? 0'a eşitleyeceğiz. Buradan 3 eşittir 48 bölü x karenin geldiğini görürüz. Buradan 3 tane x karemiz 48 gelir. X kare eşittir 16'dan x'imiz artı eksi 4 gelecektir. Biz burada x'in bir uzunluk olduğunu biliyoruz. İşaret tablosu yapıp eksi 4'ü artı 4'ü yerleştirebiliriz ama ona gerek yok. Zaten burada x bir uzunluktur. Yani sıfırdan büyük olmalıdır. O zaman bizim x için kullanacağımız değer burada artı 4 yani 4 olarak gelmiştir. Hemen x yerine 4 yazıp şurada alanımızın maksimum değerini bir hesaplayalım. F4 dedik eşittir. Şurada 3x'te x yerine 4 yazınca 3 kere 4'ten 12 gelir. Artı 48 çarpı 4 üzeri eksi 1'den 1 bölü 4 gelir. Bir de buna 30'u eklememiz gerekir. 48 bölü 4 12 yapar. 12, 12 daha 24, 30 daha bize 54'ü verir. Doğru cevabımızın D şıkkı 54 olması gerekir.
Burada en büyük ve en küçük değer için fonksiyonun türevinden faydalanacağız. Ama tanım kümemize dikkat etmemiz gerekiyor. Eksi 1, 2 kapalı aralığında kalacağız. Buna dikkat edelim. Öncelikle bir f türev x'i hesaplayalım. F türev x'imiz 3 tane x kare eksi 12x olarak gelecektir. Türevi 0'a eşitleyelim. 3x kare eksi 12x eşittir 0 dedik. Burası 3x parantezinde x eksi 4'ü bize vermiş olur. Burayı sıfırlayan x değerlerinden biri 0, bir diğeri ise 4 olarak gelecektir. Hemen şöyle 0 ile 4 ile türevimizin işaret tablosunu bir oluşturalım. Bunlar türevimizin kökleri olarak geldi. 3x karede x karenin katsayısı pozitif olduğu için artı ile başladık. Eksi dedik, artı dedik. Demek ki asıl fonksiyon 0'a kadar artan, 0'dan 4'e kadar azalan, 4'ten sonra da artarak giden bir fonksiyon olarak geliyormuş. Yani grafiğimizin hani şuna benzer bir grafik olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. 0'da bir yerel maksimuma, 4'te de bir yerel minimuma sahibiz. Ama bizim tanım aralığımız eksi 1, 2. Yani eksi 1'i şuradan bir yerden ne yapmış olacağız? Almış olacağız. 2'yi de şuradan bir yerden ne yapacağımızı görüyoruz? Alacağımızı görüyoruz. Burada bir kere eksi 1, 2 kapalı aralığında zaten 0 yerel maksimum noktamızı 0'a sahip olduğumuz için maksimum değeri 0'da elde edeceğimizi söyleyebiliriz. Ama minimum değeri eksi 1'de mi elde ederiz? 2'de mi elde ederiz? Ona emin değiliz. Onları bir yazmamız gerekir. Hemen bir f0'ı hesaplayalım. F0 burada bize 1'i vermiş olur. Demek ki en büyük değer burada 1 olarak gelir. En küçük değer için eksi 1 ve 2'yi bir incelememiz gerekir. Hemen f eksi 1'i hesaplıyorum. F eksi 1, eksi 1, eksi 6 artı 1'den eksi 6 olarak gelir. F2'ye bakalım. F2 de 8 eksi 24 artı 1. Yani eksi 15 olarak gelecektir. F2'nin daha küçük geldiğini görüyoruz. O zaman en küçük değer de eksi 15 olarak gelmiştir. İkisinin toplamı sorulmuş. Eksi 15 ile 1'in toplamı eksi 14 yapar. Doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir. Şıkların üst kısmında önemli bir bilgi var. Bunu dikkatlice bir okuyalım. Yapboz parçalarından birinin üst yüzeyinin alanının maksimum değere sahip olduğu durum şekil 2'de gösterildiğine göre x kaç santimetredir diye bize sorulmuş. Şimdi biz burada şekil 1'e baktığımızda şu yeşillerde ortak olan dik kenarın uzunluğunu y olarak aldığımızı düşünelim. Diğer dik kenarımız m gelsin. Aynı m bu tarafa da gelecektir. Yan tarafa geçtiğimizde kısa kenarımızı m, uzun kenarımızı y olarak buraya yazmış olalım. Normalde biz bunlardan bir tanesinin alanını nasıl hesaplarız? Y çarpı m bölü 2 ile hesaplamış oluruz. İşte oradaki görsele baktığımızda iki tane m ile y'nin toplamının 60 olduğunu görüyoruz. Biz bunu kullanarak şuradaki y çarpı m bölü 2'yi maksimum olacak şekilde yakalamaya çalışacağız. Tek bilinmeyen üzerinden gideceğiz ki hani bir fonksiyon oluşturacağız ve orada türev yardımıyla maksimumu yakalamaya çalışacağız. Ben burada y'yi yalnız bırakırsam y 60 eksi 2m olarak gelmiş olacaktır.
Burada yani alt tarafta y'nin yerine 60 eksi 2m yazalım. 60 eksi 2m çarpı m bölü 2. M'ye bağlı bir fonksiyon. Şöyle fm ile gösterelim. Bunun maksimum olmasını istiyoruz. Biraz düzenleyelim. 60 eksi 2m'yi 2 parantezinde 30 eksi m olarak yazalım. Bunu m ile çarpıp 2'ye böleceğiz. 2'ler gittiğinde aslında bize alanı veren fonksiyonun m çarpı 30 eksi m olduğunu görüyoruz. Bunu maksimum yapan m değerini bulmaya çalışacağız. Tabii ki türevle ilerleyebiliriz ama ben hep diyorum bu şekilde olan bir durumda çarpımı yaptığımızda 30m eksi m kare gelir. Yani bu aslında m'ye bağlı ikinci dereceden bir polinom fonksiyondur. M karenin katsayısı negatif olduğu için kolları aşağı doğrudur. Kolları aşağı doğru olan bir parabolde maksimum değeri tepe noktasında yakalarız. Tepe noktasının apsisi köklerin tam ortasıdır. Kökler burayı sıfır yapan değerlerdir. Ya m'ye 0 vermemiz gerekir ya da m'ye 30 vermemiz gerekir ki burası 0 olsun. 0 ve 30'un tam ortasında 15 olduğu için buranın maksimum olması adına bizim m'yi kaç seçmemiz gerekir? 15 seçmemiz gerekir. Burada m yerine 15 yazdığımızda y'mizin de 30 geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Alt tarafa baktığımızda aslında şurası bize neyi verecektir? M'yi verecektir. Şu kısımda bize y'yi vermiş olur. Yeşilde de şu kısmın bize m'yi vereceğini görüyoruz. Demek ki buradaki x değeri aslında y eksi m'ye eşittir. Y'yi 30 bulmuştuk. M'yi 15 bulduk. 30 eksi 15 bize 15'i verecektir. Buradaki aradığımız x değerinin E şıkkı 15 gelmesi gerekir. Görselde yılanın kalınlığının ihmal edilmiş olması bizim için önemli. Hemen şu alt taraftaki parçamızın uzunluğunu x olarak alalım. Birbirlerine eş oldukları için burası da bize neyi verecektir? X'i verecektir. Şimdi üst tarafta da aynı mantıkla x artı x'ten neyin geldiğini söyleyebiliriz. 2x'lik uzunluğun geldiğini söyleyebiliriz. O zaman yılandaki şu dikey uzunluğu y olarak aldığımızda yılanın toplam uzunluğu 120 olduğu için üstten 2x, alttan sadece 1x, bir de y, toplamda 3x artı y'nin bize neyi verdiğini söyleyebiliriz. 120'yi verdiğini söyleyebiliriz. Biz buradaki dikdörtgenin alanının en fazla olmasını istiyoruz. Dikkat edersek dikdörtgenin bir kenarı zaten y geldi. Diğer kenarı ise 2x gelmiş oldu. Yani y çarpı 2x'i ne yapmak istiyoruz? Maksimum yapmak istiyoruz. Burada 3x artı y eşittir 120 bulduk. Y'yi çektiğimiz zaman y'mizin 120 eksi 3x geleceğini rahatlıkla görebiliriz. Şuradaki y yerine 120 eksi 3x yazarsak yan taraftan da 2x gelir. Biz bunu fx ile gösterdiğimizde fx'in maksimum olduğu yeri ne yapmak istiyoruz? Yakalamak istiyoruz. Yani fx maksimum kaç olur diye arıyoruz. Tabii ki türevle ilerleyebiliriz fx oluşturduktan sonra. Bunları çarptığımızda zaten 120 çarpı 2'den 240x eksi 6x kare gelecektir bizim fx'imiz. Dikkat edersek eksi 6x kare dediği için kolları aşağı doğru olan bir paraboldür fx. Biz bu fx'in maksimum olmasını istiyoruz. Kolları aşağı doğru olan bir parabol maksimum değerini tepe noktasında alır. Tepe noktası da köklerin tam ortasındadır. Bence hiç türeve girmeden şuradaki köklere odaklanıp onların orta noktasını bulabiliriz.
Kökler burayı 0 yapan değerlerdir. 120 eksi 3x'i 0 eşitlersek x'imiz 40 gelir. Şuradaki 2x'i 0 eşitlersek x'imiz 0 gelecektir. 40 ve 0'ın tam ortasında 20 olduğu için burayı maksimum yapmak adına x'e 20 vermemiz gerekir. Bu da bizi f20'ye götürecektir. F20 3 kere 20 60, 120 eksi 60'tan 60 çarpı 2 kere 20 40. Yani 2400'ü bize verir. Doğru cevabımızın burada C şıkkı 2400 gelmesi gerekir. Mavi üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Bu ikizkenar üçgende OB'nin BC'ye eşit olduğu söylenmiş. Bu durumda OB BC'ye eşitse O ve C birbirine eşit açılar olarak gelir. O zaman B burada tepe açısını bize verecektir. Tepeden şöyle tabana dik çektiğimizde dakiden dik, açıortay, kenarortay, ikizkenar üçgenden tabanı iki eş parçaya ne yapmış oluruz? Ayırmış oluruz. Buraya E noktası dersek OE EC'ye eşit olarak gelecektir. E'nin apsisinin K olduğunu düşünelim. Bu K aynı zamanda B'nin de apsisi olarak gelecektir. Biz bu K'yi parabolde yazdığımızda B noktasının ordinatını da bulmuş oluruz. O zaman gelin şuradaki parabolü bir oluşturmaya çalışalım. Bunu fx'le gösterdiğimizde tepe noktası ne olarak gelmiş? 2,0 olarak gelmiş. O zaman biz burada a çarpı x eksi 2'nin karesi artı 0 fx olarak alabiliriz. Bu da bize a çarpı x eksi 2'nin karesini verecektir. Bakın 0 verdiğinizde 4 geliyor. Yani f0 kaça eşit burada aslında? 4'e eşit. Bunu kullanarak neyi bulabiliriz? A'yı bulabiliriz. Hemen f0'ı bir hesaplayalım. F0'ımız a çarpı 0 eksi 2 eksi 2 karesinden 4 geldi. A çarpı 4 kaça eşit olmalı? 4'e eşit olmalı. Buradan da A'mızın 1 geldiğini görüyoruz. A yerine 1 yazarsak fx'imiz x eksi 2'nin karesi olarak gelecektir. Burada k yazmamız gerekiyor. Hemen fk'yi bir hesaplayalım. Fk'miz k eksi 2'nin karesi olarak gelmiştir. O zaman B noktasının koordinatları k virgül k eksi 2'nin karesi olarak gelir. Bu k eksi 2'nin karesi aslında BE dediğimiz şuradaki üçgenimizin yüksekliğini de ne yapmış olacaktır? Bize vermiş olacaktır. Yani burada BE uzunluğu dolayısıyla yüksekliğimiz k eksi 2'nin karesi olarak gelmiştir. Biz bu üçgenin alanının en fazla olmasını istiyoruz. Bize bunu verecek B noktası apsisini arıyoruz. Yani K'yi arıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz burada tabanı ve yüksekliği bulduğumuzu söyleyebiliriz. Çünkü B'den tabana dik çektiğimizde taban iki eş parça ayrılmıştı. Biz E'nin apsisini K alınca OE uzunluğu K olmuştu. Taban iki eş parçaya ayrılmışsa EC de K gelir. Yani burada C'den O'ya olan taban uzunluğumuz K artı K'den 2K gelecektir. O zaman taban 2K çarpı yüksekliğimiz K eksi 2'nin karesi. Taban çarpı yükseklik bölü 2 dediğimizde bu bize bizim ne fonksiyonumuzu vermiş olur? Alan fonksiyonumuzu vermiş olur. Şu ikiler gider. Elimizde k çarpı k eksi 2'nin karesi kalır. Biz bunu neyle göstermiş olalım? GK ile göstermiş olalım. Yani K'ye bağlı bir alan fonksiyonu yakalamış olduk arkadaşlar. Bunun maksimum olmasını istiyoruz. Burayı maksimum yapan K değerini arıyoruz. Türevden faydalanabiliriz. Çarpımın türevinden gidebiliriz. Ya da şöyle yapalım. K çarpı K'nin karesi eksi 4K artı 4 diyelim.
Burayı düzenlediğimizde k'nin küpü eksi 4 tane k kare artı 4k gelecektir. Yani gk'miz buna eşittir. Bunun üzerinden türev alabiliriz. Şu üst tarafta alacağım. G türev k dediğimizde 3 tane k'nin karesi eksi 8k artı 4'ü elde etmiş oluruz. Burayı şimdi çarpanlarına ayıracağız. Burayı 3k'ye k olarak ayırdığımızı düşünelim. Burayı nasıl ayırabiliriz? Bir düşünelim. 4 ile çarpsak 1 ile çarpsak olmaz. 2 ile çarptığımızda olur. Yani biz buraya eksi 2'yi eksi 2 yerleştirdiğimizde 3 kere eksi 2 eksi 6, 1 kere eksi 2 eksi 2 toplamları bize şuradaki eksi 8'i verecektir. Yani buranın çarpanlara ayrılmış hali 3k eksi 2 çarpı k eksi 2 olarak gelmiş olur. Burayı 0 yapan k değerlerinden bir tanesi 2, bir diğeri ise 2 bölü 3 olarak gelecektir. Zaten k'miz 2'nin sol tarafında, bunu görüyoruz. Tablo oluşturmamıza bile gerek yok. Hani türevimiz nerede pozitif, nerede negatif diye incelemeye gerek yok. Çünkü bizim k değerimiz, bakın şu parabolün tepe noktasının apsisi 2 olduğu için 2'nin sol tarafında. Demek ki biz burada 2'yi değil kaçı alacağız? 2 bölü 3'ü alacağız. Yani biz burada k'yi 2 bölü 3 olarak aldığımızda üçgenimizin maksimum alanına ulaşmış oluruz. O zaman doğru cevabımız da D şıkkı 2 bölü 3 olarak gelecektir arkadaşlar.